Herkese merhaba. PlayStation Plus Extra ve Deluxe Kasım ayı oyunları açıklandı. on dört tane oyunumuz var. Videoyu izledikten sonra lütfen arkadaşlar oyunları nasıl bulduğunuz konusundaki yorumlarınızı merak ediyorum. Bunun yanında beğeni butonuna basarak ve tabii ki abone olmayan arkadaşlarım abone olarak desteklerini gösterebilirler. Yorumunuz yoksa da selam gönderebilirsiniz. Hadi bakalım Razer'la Kasım ayında bizi bakalım hangi oyunlar bekliyor. Bu ayki oyunlar arasında gördüğüme en çok mutlu olduğum oyunlardan birisi kesinlikle Teardown. Konsollara yeni çıkan oyunun PlayStation Plus'ta ücretsiz olması bir harika. Minecraft gibi birinci şahıs kamera açısıyla oynanan fizik tabanlı aksiyon, simülasyon ve strateji oyunu inşa etmek yerine yıkmak üzerine kurulu. P C platformuna ilk çıktığında kanalımıza ilk bakışını yapmıştım ve çok beğenmiştim. Hasarlama modellemesi ve fizikleriyle çok olumlu eleştiriler alan Teardown sonunda PlayStation beş konsollarımıza geldi. Oynamak için sabırsızlanıyorum çünkü özgürce her şeyi parçalayabileceğimiz, tamamen yok edilebilir ve etkileşimli bir ortama sahip. Tek kişilik hikaye modunun yanında oyunun içerisinde kilidini açtığınız araçlarla sandbox moduna dalabilirsiniz. Bu modda sınırsız kaynaklara ve çok sayıda araca sahip oluyorsunuz ve hayal gücünüzün yettiğince eğleniyorsunuz. Sınırsız patlayıcı ve silahlarla önünüze çıkan her şeyi havaya uçurabilirsiniz. River City Melee Match. Piksel retro grafiklere sahip seksenlerin tarzındaki bu aksiyon oyununda dört oyuncu aynı anda oynayabiliyor. Ayrıca çevrimiçi oyun desteği de var. Bu eğlenceli oyunda otuz takım ve yüz seksen karakter sizleri bekliyor. Dragon's Dogma Dark Arisen. Capcom'un dünyaca ünlü aksiyon macera rol yapma oyunu devasa açık dünyasında dokuz farklı sınıf arasından seçim yapmanıza olanak sunuyor. Üçüncü şahıstan oynanan yapımda yaratıkları yenmek veya onların üstlerine tırmanıp yakından saldırı yapabilmek için yeteneklerimizi ve büyülerimizi geliştiriyoruz. Derinlemesine savaş sistemine sahip oyun otuz saatin üzerinde oynanış sunuyor. Nobunaga's Ambition, Taishi. Konsollarda safkan strateji oyunu görmek biraz zor bildiğiniz gibi. Tarihi simülasyon oyunlarının zirvesindeki serinin en son sürümü bizlerle. Oyunun konusu tarihin büyük olaylarından ve efsanelerden ilham alıyor. Mobile Suit Gundam Extreme versus. Maxi Boost on. seksenli yıllarda Voltron hayranı bir çocuk olarak büyüdüğüm için olsa gerek, Mecha Robot oyunlarını oldum olası sevmişimdir. Oyun iki bin on altı yılında çıkan arcade oyununun PlayStation'a uyarlanmış halidir. Genel olarak iki kişilik takımların savaştığı bir aksiyon oyunu diyebiliriz. Oyunda otuz altı farklı hikayeden gelen yüz seksen üç suit bizleri bekliyor. Alternate Jack Hunter, Daedalus The Golden Awakening of the Golden Jazz. Bir yapımcı neden bu kadar uzun bir isim koyar ki bir oyuna? Evet, bu macera oyununda ana karakterimizin büyük babası New York'ta öldürülür. Katilin kim olduğunu bulmak için çıktığımız bu macera oyununda büyük babamızın ölmeden önce söylediği son sözün Daedalus olduğunu öğreniyoruz. Peki bu ne anlama geliyor? Büyük babamız neden öldürüldü? Eğer merak ediyorsanız cevabını oyunda bulacaksınız. Superluminal. Birinci şahıstan oynanan bu puzzle platform oyununu çok seviyorum. Oyunun hikayesinde sıkışıp kaldığımız ve tekrar eden bir rüya döngüsünün içinden çıkmaya çalışıyoruz. Ama bu arada tabii ki beynimizi fazlasıyla yakıyoruz. Eiyuden Chronicles Rising. İki boyutlu yandan kaydırmalı bu platform oyunu labirent gibi odaları keşfettiğimiz bir aksiyon rol yapma oyunudur. Dead Island Riptide Definitive Edition. iki bin on bir yapımı Dead Island'ın devam oyununda hikaye ilk oyunun tam kaldığı yerden başlıyor. Bağışıklıktan kurtulan dört kişinin hapishane adasından kaçtıktan sonra askeri bir gemiye binmesiyle başlayan zombi temalı rol yapma oyunu F P S kamera açısıyla oynanıyor. Bu sürümde önceden çıkmış olan tüm D L C paketleri bulunuyor.
Ayrıca PlayStation Plus Deluxe sahiplerine özel Grandia, Jet Moto, Up, Klonoa Phantasy ve Parappa the Rapper iki oyunları kütüphaneye ekleniyor. PlayStation Plus Kasım ayı oyunlarına birlikte baktık. Videonun hemen altında açıklama bölümünde Instagram linki var arkadaşlar. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.